Ve şimdi kamuda çalışan işçilerin toplu sözleşme sürecine dair gelişmelere hemen hızlıca bir bakacağız. 8. toplantıda alınan kararlara rağmen artık bu durum tıkanmış durumda sayın seyirciler. Özellikle hükümetin ilk 6 ay %24 ve sonraki 3 ay 6 ay içinde enflasyon oranında artış önermesi müzakerelerin önünü açmıştı. Ancak krizin aşılması için de bir taraftan görüşmeler sürüyor efendim.
Yaklaşık 600 bin kamu işçisinin merakla beklediği toplu iş sözleşmesinde süreç tıkandı. Tıkanıklığın hükümet içinde yaşanan fikir ayrılıklarından kaynaklandığı belirtiliyor.
İşçilerimize birinci 6 ay için %24, ikinci, üçüncü ve dördüncü 6 aylar için gerçekleşen enflasyon oranını teklif ediyoruz.
Krizin çözümüne ilişkin görüşmeler devam ederken taraflar 8. toplantıda alınan kararlar doğrultusunda imzaya hazırlanıyor. Toplantıda ücretler dışında sosyal haklar ve işyerlerine özgü sorunlar görüşülüyordu.
İş kollarına ilişkin meseleleri ve geneli ilgilendiren bazı konularda özellikle işçilerimizin ekonomik ve sosyal haklarını artıracak müzakerelere devam edeceğiz.
Hükümet 3. ve son teklifinde ilk 6 ay için %24 zam ve sonraki 3-6 ayda da enflasyon oranında artış önermişti.
Esas sosyal haklar, çalışma düzeni, iş yerlerine özgü sorunlar, bunların tamamı çok önemli. Ücretler kadar daha önemli. Orada da büyük ücretler var.
Konuyla ilgili açıklama yapan Vatan Partisi Merkez İşçi Sendika Büro Başkanı Hüseyin Karanlık sürecin çok uzadığını ve işçilerin zarar gördüğünü belirtti. Hükümetin sürece ilişkin tutumunun ciddiyetsiz olduğunu belirten Karanlık, açıklamasında hükümetin tavrı, zaten gergin bir bekleyiş içinde olan 600 bin kamu işçisine, Türk İş ve Hak İş'e karşı da saygısızlıktır. Esasen hükümet, bu sözleşme sürecinin başından itibaren ciddiyetten uzak bir tutum içindeydi. Son yaptığı ise buna adeta tüy dikmek olmuştur ifadelerini kullandı.
Şu an aldığımız ücret gerçekten günün koşullarına ve bizim geçinmemize uygun değil.
İşçinin boş tenceresine bakın, boş tenceresine.